Şu anda Hacıalioğlu'nun Kocaeli merkezde açılan yeni bayisindeyiz. Evet Fırat Bey, efendim öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bize zaman ayırdığın için size teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Birkaç sorumuz olacaktı Fırat Bey.
Tabii ki.
Hacıalioğlu'nu tercih etmeden önce nasıl bir araştırma yaptınız? Nasıl Hacıalioğlu dediniz efendim?
Ee, Gölcük'te bir bayiniz vardı. Önce orayı bir tattık. Ee, orada bayağı hoşumuza gitti çiğ köfte.
Evet.
Ondan sonra işte bu biraz araştırma yaptık işte. Bize uygun olduğunu öğrendik. Ondan sonra da bu işe girmeye karar verdik. Sizle görüştük. Allah razı olsun. Siz de iyi yardımcı oldunuz bize. Çok teşekkür ederiz yani.
Sizi cezbeden tarafı nelerdi mesela Hacıalioğlu'nun?
Tadı çok güzeldi öncelikle. Yani bir de helal sertifikası zaten çok önemli bir şey. Yani buralarda da çok tutulan bir şey bu. Yani buna biraz da önem veriyoruz. Yani kafe tarzı bayağı güzel yani renkleri filan. Bayağı hoşumuza gitti yani. Yan ürünleri filan on yedi çeşit olması. Bayağı çeşit olduğundan dolayı da bu işe girmeye karar verdik yani.
Sayar mısınız mesela yan ürünlerinden birkaç tane?
Yani künefesi olsun, suflesi olsun, e, irmi, irmiği olsun, helvası olsun. Bayağı güzel şeyler yani bunlar. Tutulan şeyler.